二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Witcher videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle bir sesime bakayım. Evet. Ee, benim Witcher biraz sıkıntılıydı. DirectX on ikiden on bire çektim ve bütün ayarlarım sıfırlandı. Umarım sıkıntılı bir şey olmaz. Ve O B S'e falan kayıt etmiyordu. Ben ekran yakalamayı açmak zorunda kalıyordum. O da biraz saçmalatıyordu beni. Burası ne? Hop, şuradan giriyoruz herhalde. Burası kale mi? Ee, bilmiyorum. Bir F beş alayım, sesimi kontrol edeyim. Alıyor. Şu an için gayet güzel görünüyor. İlk başta Allah. Yine, yine kafayı yedik. Yine kafayı yiyoruz. O B S de herhalde çakışıyor diye düşünüyorum. Yoksa onun haricinde mesela ben kendim oynarken birkaç kere denedim girmek için. Hiçbir sıkıntı olmuyordu. Hiçbir sorun çıkmıyordu. Ne mesela? Ee, bu mesela İngilizce hala. Ya da antik Elfçe mi acaba? Hop. Ablacığım ne yapıyorsun? Hop. Banshee. Banshee. Ha, Banshee anladım. Banshee'ler ama çok yüksek sesli Banshee'ler. Şöyle ana sesi biraz daha kısayım. Efekt sesi, müzik sesi. Müzik sesi kalsın ya. Müzik sesi güzel. Böyle kıstım biraz. Hop. Banshee'leri bulduk. Güzel. Hop şöyle gidelim. En son bağın sorunlarını çözüyorduk. Ablamız bize bunun için para vermişti. Yok. O B S'ten kaynaklı sanırım ya şu. Ben kendim açınca hiçbir sorun yok. Çok güzel bir şekilde donmadan kasmadan oynuyorum. Sanırım O B S de çakışıyor. Hiçbir şekilde O B S'in nasıl yapılandırılacağını da bilmediğinden dolayı kendi kendime bazı ayarlar <laughs> deniyorum ve çok pozitif dönüş almıyorum şahsen. Canavar yuvası varmış. Dev kırk ayak değil mi? Evet. Hop.
Hop. Tüh, vuramadık. Hop. Allah kafama ez. Allah Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin olalım. Heh, bir öldü. Hop. Hop. Çok güzel. Dojladım. Hop. Pıt. Öl bakayım. Aferin. Hı.
Giant centipede spawning ground.
Şimdi evet.
Should destroy it.
Bence de yok etmelisin Geralt. Şöyle bir adım geri geldim. Çok güzel. Şunları alayım. Mis gibi. Artık burada da sorun yok. Çok güzel oldu. Şuraya gideceğiz. Şöyle Teşammut'un harabelerine gideyim. Biz Teşammut'un harabelerine gitmiştik değil mi? Evet, şey için gitmiştik. Vampir abiyle e, seremoni düzenlemek için gitmiştik. Seremoni değil ya, ritüel ritüel. <laughs> Yani kelimenin doğrusunu unuttum. Roach. Roach lütfen bug'a girme ya. Heh.
Move it!
Hadi yürü. Tık tık. Şimdi bildiğiniz üzere Oblivion bitti. Yakın zamanda da Witcher bitecek gibi görünüyor. Taş çatlasa beş bölüm kaldı gibi. Bu arada evde sivrisinek var odamda. En sevdiğim kankalarım. Yakında Witcher da bitecek. Acaba neye başlasak? Aklımda birkaç bir şey var ama. Böyle beni indir Roach. İn bakalım yere. Hop. İn bakalım. Gel buraya. Heh, düştü yere. Hop.
What now, you piece of filth?
Hop. Kaçma be. Allah aşkına kaçma ya. Bergaman gel buraya. Geralt hadi. Hop düştü yine. Hop. Hop dojladık. Çok güzel. Bunu da dojladık. Hop. Allah. Hop. Yat aşağı. Çok iyi. Tamam. Bu da öldüğüne göre harika. Geçmeyeceğim bu sahneyi çünkü bug'a giriyor sonra.
Bizim Geralt'ın tipi böyle miydi ya? Biraz daha sakalları siyah, şey beyaz değil miydi? Bilmiyorum artık. Herhalde benim bu DirectX ay- ayarlarımdan sonra o da gitti. Çünkü oyun Türkçe değildi falan, birkaç ayarı bana şey gösteriyordu. Mesela şu an patch gelmişti en son dört sıfır iki yanlış hatırlamıyorsam. dört sıfır sıfırın patch'ini söylüyordu bana.
Drink up while you're young, coin.
Boş yapma. Pıt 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 pıt. Şunların tamamını lootlarım. Sizi ben kurtardıysam her şeyi bana borçlusunuz. Verin bakalım her şeyinizi.
I'll finally be able to drink in peace. And I'll drink to your health, Witcher.
Ha şey diyor. Sonunda sağlıcakla, yani mutlu bir şekilde e, bir şeyler içebileceğim Witcher, Efsünger ve bu da senin sağlığına olacak.
Sweat dripping down my
Ee, şuraya Lebioda'nın kapısına gidelim ve sivrisinek Allah aşkına git ya. Allah'ım ya Rabbim, ne sivrisinek ya. Yaz günü sivrisinek mi olurmuş? beş alayım. beş alır mısın? Teşekkürler. Arkadaki vızıldama sesi benden mi geliyor acaba ya? Yoksa oyundan mı geliyor? Bir F beş daha alacağım. Ne olur ne olmaz diye. Öyle gidelim bakalım. Belgard bağları.
I more than a dog diddle dug.
Çekilin yolumdan. Mal gibi çarpmayın bana. Hop. Böyle pıt. Ablacım kolay gelsin.
Witcher,
E Sünger gelmen ne oldu? Ne var ne yok. Ee, eskisi gibi işlemeye devam edebilir artık bağın.
Shouldn't have any more problems with the vineyard.
Bağla ilgili bir sorun kalmamış gibi görünüyor.
You can start operating normally again.
Eskisi gibi çalışmaya devam edebilirsin.
Splendid.
Harikulade. Ayrıca bana verilen resmi yetkiye dayanarak Belgard bağlarını size teslim ediyor ve onun eski ihtişamına kavuşturacağınıza
And thus, officially, by the power vested in me, I grant you title to the
I shall do everything.
güveniyorum Matmazel. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Thank you.
Teşekkür ederim. Gerçekten de ağırlığınca altın hak ediyorsun.
You're truly worth your weight in gold.
Keşke annem bunu görebilseydi. Bunun için hep iyi bir gelecek istemişti.
Ah, if my mother could see this.
Benim için hep iyi bir gelecek istemişti ve sayende bu gece sahip olabilirim.
She always wanted a peer.
İşte anlaştığımız üzere ödülün.
Your reward.
Thanks, and good luck.
Teşekkürler ve iyi şanslar. Teşekkür ederiz. Mis gibi paramızı aldık. Böyle F beşimi alırım burada. Lütfen al F beşimi. Teşekkür ederim. Şarap Savaşları Belgard bitti. Hop hop bir anda geri geldim. Şöyle bakayım sesim alıyor mu? Evet alıyor. Allah yanlışlıkla şey moduna geçtik. Şöyle görevlere bakalım. Kiralık şövalye var. Hemen bunu yapalım. Ee, kontratın aydın, ay, aydınları ne ya? Ayrıntılarını öğrenmek üzere gidelim. Oynanış seçeneklerinden standart ve alternatif hareket tepkisi tarzlarından birini seçinebilir, seçebilirsin. O ne demek? Hiçbir fikrim yok.
Sahile loncası dünyadaki en kudretli kadın büyücülerin kullanıcı. Aman. Bu arada ben Vivaldi Bankası'na gidecektim ya, unuttum. Gerçi gitmeme bir sebep kalmadı gibi ya. Paramızı hallettik. En son bize bir on bin lira para lazımdı, onu hallettik.
You'd best behave, friend. You're in Beauclair, see? You'd best behave, friend. You're in Beauclair, see?
Ne anlatıyorsun be sen? Ben ne diyorum, ne diyor bu?
Ahoy!
He.
Ahoy!
Anca hay hay dersin. Gerizekalı seni. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Hop hop bir anda geri geldim. Ee, video kapanmış. Şu an iyiyiz gibi. Pıt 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 gidelim bakalım. Ve şuradan hop. Ee, geldik.
And where does Celestine?
Hop. Şurası değil mi? Evet. Kolay gelsin Hazinedar abi.
Greetings, brave hero.
Merhabalar cesur kahraman. Ben Rafael de Surman, Dükalık hazinedarıyım.
I'm Raphael de Surman.
I'm Geralt.
Ben Geralt. Burada ne yapıyorsun?
I pay the knights errant.
Gezgin şövalyelere para ödüyorum.
For what?
Our knights wander the roads, protecting Toussaint from bandits and monsters.
Ne için? Şövalyelerimiz yollarda dolaşır. Toussaint'ın haydutlarından ve yaratıklardan korur. Bir hafta içinde ücret almaları uygun vadelidir.
It is uh, note, sir, that should you successfully smash bandits, save a brothel knight or extract a cat.
Aklınızda olsun efendim. Eğer bir haydut çetesini başarıyla alt eder, bir kardeş şövalyeyi tehlikeden kurtarır ya da bir tüccar canilerini almayı başarırsanız gelip beni görme ödülünüzü alın. Ödediğim para nereden geliyor?
Can't help but be curious.
Paranın kaynağı nesi?
The ducal treasury, of course.
Tabii ki Dükalık hazinesi, Haşmetleri Anna Henrietta cesurluğa ve fedakarlığa, vatanseverliğe büyük değer veriyor.
Her illustrious Highness Anna Henrietta assigns great. It is her state.
Mevcut emre göre her şövalye bir yemeğe, affedersin, yani Dükalığın iç güvenliği ve düzeni savunmak için gösterdiği çabanın iktisadi telafisine nail olacaktır.
<coughs> Pardon me. Financial compensation for his dedication.
Sen de bir şeyler satıyorsun. Mallarına bakayım mı? Ne satıyorsun? Parşömen, Yirden Glif. Bunlar neymiş? Kitap. Çöp satıyorsun yani kısaca. Hmm. Her çöp satıyorsun boş boş ya. Bu neymiş? Not. Güçlü art glifi yok. Bunları istemiyorum. Hoşça kal.
Well,
Go in peace for a night.
Smearing his hiney with honey.
on beş kontrat var yani. Şaka mı bu? Yakınlarda ve umarım ışınlanma geçitleri vardır yakınlarında. Yok. Ee, üzgünüm ama bugün görevi geçiyoruz. Kampta tüccarlarla buluşalım hemen. Koronatayı yapmayacağım bu arada. Ona tilt oldum ben. Şuna gidelim. Lütfen yakınlarında ışınlanma yeri olsun. Allah aşkına ya. Of. Yani beni yormaktan başka bir işe yaramıyorsun ya. Bu arada arkada plandaki görüntü çok iyiymiş he. İlk defa fark ediyorum bu kadar süre oynayıp da.
Ve şu müziğe de her seferinde bayılıyorum ya. Gerçekten çok iyi. Şimdi biz biraz tamirat malzemesi üretmiştik. Kılıçlarımızı tamirat, tadilata tamir edelim. Niye kendimi zorladım ki? Hop. F beş. Roach gel bakayım. Hop. Hadi gidelim Roach. Move it Roach. Move it. Sesimi alıyor. Pıt. Şuradan girelim. Acaba yakınlar. Allah canınızı almasın. Ödüm koptu ya. Ay. <laughs> Geleneksel bir korku alma yöntemini gördünüz biraz önce. Daha önce görmüş müydünüz bilmiyorum ama bizim burada şöyle damağa doğru bastırılıp saç çekilir, bir tane de hafif tokat atılır. Korku alındığını böyle düşünülüyor. Eski bir gelenek diyeyim artık. Bilmiyorum sizde de var mı? Bu ne? Buna bakmak istiyorum. Hop. Dikkat ak korku. Tehlike bölgesi girmeyin. Mal ya da can zararları Kont Boris de Salvares tarafından karşılanacaktır. Roach, iyi ki bakıyorsun ona he.
Says Great White Terror on the contract.
Büyük ah dehşet yazıyor. İlandaki lanet yaratık olabilir ama.
Could be the same damn beast as in the notice, though. Faster.
Şöyle bakalım. Ağzında bir tane el tutan Griffin'e benziyor. Şöyle geldik.
Camp's abandoned, but a lot of this damage is recent.
Tam terk edilmiş ama bu hasarın çoğu yeni, sanırım biraz geç geldim. Yine de etrafa bakayım.
Guess I arrived just a little too late. Should look around still.
Hı.
Signs of a fight.
Saldırı işaretleri, patizleri, yaratık, yaratıklara ait, orası belli.
Paw prints, beastly ones, that's clear.
Sadece burada hmm, sıvıdan, havadan bir saldırı olmalı.
Just on this spot, though.
Sıvıdan. Ben de Türkçe konuşurum.
Aerial attack. Must have been. Blood.
Kan hem de taze.
Of the fresh variety.
Canavar yeni saldırmış.
Monster attack was recent.
Burada bir beden var.
Man, bled to death.
Adam kan kaybından ölmüş. Büyük bir canavar açmış bu yaraları.
Giant beast inflicted these wounds.
Pençe izlerinden belli. Epey de dişli bir şey olsa da gerek.
Clear from the claw marks.
Boğazını yarıp açan şeye bakılırsa.
Bit of a toothy swine, too, judging by what ripped his throat open.
Hmm. Bu yaratık işte ya. Ak korku.
Draconid. Gotta be. Maybe a basilisk?
Draconoid kesin. Belki de bir basilisk. Ama bu izler benim bildiğim türlerinkine benzemiyor.
Except these prints don't belong to any variety I know.
Sadece biraz farklı.
Just a little different.
Little different. Ne oldu? Ara sahne girdi. E ben az önce buradaydım. Girmedi. Buradan ayrılınca mı girdi yani?
Area's dangerous.
Bölge tehlikeli. Bence buralarda yuvası olan bir basilisk var.
I'd say there's a basilisk nesting around here.
Uzak dursan iyi olur.
It'd be wise to remain at some distance.
Yes, I'm familiar with the matter, and quite proud to say a basilisk does nest here.
Evet, olayın farkındayım ve burada bir basiliskin yuva yaptığını gururla söyleyebilirim. Şahsen ben besliyorum onu.
I look after it personally.
Salak mısın?
Look after it?
Sen mi besliyorsun? Evcil hayvan değil ki o.
It's not exactly a pet.
Yaratık buradan geçen insanları öldürüyor.
Beasts murdering folk who come through here.
Bir dakika, bölgesinden geçmeyen...
Just a minute. Does not murder those who do not trespass upon its territory.
<laughs> Bu savunma büyüktür Sokrates'in savunması.
You post those warnings?
O yerleri sen mi koydun?
Indeed, to prevent anyone from coming to any harm.
Evet, kimseye zarar gelmesin diye. Gelmiş ama.
Well, a lot of good they did.
İşin aslı çok da işe yaramamışlar.
Got a freshly mangled corpse right here.
Şurada daha yeni parçalanmış bir ceset var.
Most likely a merchant, a poor rogue.
Muhtemelen bir tüccardır. Zavallı herif, işaretlere rağmen daha bugün iki tüccarın bu yolu kullandığını öğrendim.
Just today I learned two traders had chosen this route despite the sign.
Onları yenmek için olabildiğince hızlı gördüm ama çok geç.
I've instructed my servants.
Hizmetçilerime bildirdim. Cesedi alıp ailesini cömert miktarda parayla teslim edecekler.
They shall take the body and
Ee, kurbanların ailesine para mı veriyorsun sen yani? Kurbanların ailesine tazminat ödüyorsun.
Pay the victims' families.
Neden?
These lands have been my family's for decades, granted to us by Duchess Ademarta.
Topraklar on yıllardır benim aileme ait. Düşes Ademerta tarafından bahşedilmiş. Basilisk buranın dışına çıkmaz.
Beyond them, the basilisk ventures not, provided it is not provoked.
Dışarıda avlanmaz, öldürmez veya yok etmez. Tehdit edilmediği sürece. Ama yok eder. Eğer öldürürse de tüm kaybın tazminatını öderim.
Yet if it does destroy, if it kills,
Kendi cebimden.
Your coffers.
Kendi cebindenmiş. Canavarlar tarafından parçalanan vereceğin oğulların ve kocalarının mı var bir yerde?
Got a store of sons and husbands in there to compensate for those shredded by your beast?
Hmm.
naturally I cannot revive the dead.
Ölenleri diriltemem tabii ki ama sevdiklerinin cömert tazminatlar öderim.
I do make generous restitution to their loved ones.
Daha geçen yaz bir deri işletmecisinin duluna sekiz yüz kron ödedim.
Just last summer, this unfortunate merchant's family, to be duly...
Talihsiz tüccarın ailesi aynı şekilde tazmin edilecek. Sen kimsin? Bir itiraf et bana bakayım.
Who exactly?
Count Borhis,
Kont Borhis hizmetinizdeyim. Yaratığa gelsek, bu alt tür bizim hanedan simgemiz.
as to the beast, well, this subspecies is our dynastic symbol.
Yısallar efsanesi Regulus Platinum'u yüzyıllardır, yüzyıllardır simge olarak kullanılıyor.
The Desulfures, as family legend has it, a female of the species rescued an ancestor, a boy at the time, from a burning building.
Aile efsanesine göre türün dişilerinden biri o zamanlar oğlan olan bir atamızı yanan bir binadan kurtarmış. Çocuğu yuvasına götürmüş ve onu kendi yavrularından biri gibi beslemiş.
She took the tyke back to her nest.
Malarkey.
Bence de saçmalık.
To be sure, but
Kesinlikle ama güzel bir saçmalık. Ee, bunun hayatta kalan son basilisk olduğunu söylüyorsun.
Claim this to be the last surviving ba-
Nereden biliyorsun?
the last of this subspecies, their population was much larger at one time.
Bu alt türün son örneği. Popülasyon bir zamanlar daha fazlaydı. Akgüren ormanlar kesilmeden önce.
Mean to suggest a direct correlation between beechwood forest density.
Akgüren orman yoğunluğuyla basilisk popülasyonu arasında doğrudan bir oran olduğunu mu ima ediyorsun?
Indirect, I prefer to contend.
Doğrudan değil, rekabetle ilgili. Akgüren ormanlarının maral geyiklerinin ana habitatıdır.
Beechwood forests are the chief habitat of roe deer.
Dolayısıyla da basilisk...
When roe...
Oh, sus artık.
And thus, should she not...
Eoka.
Allah aşkına sus. Nerede bulurum basiliski?
Where's the basilisk nest?
Of course I've an idea, but you don't really expect me to tell you.
Tabii ki fikrim var ama sana söylememi beklemiyorsun ya. Sırtındakiler oyuncak kılıç falan değil, amacını biliyorum.
Find it myself then.
O zaman kendim bulurum.
Easy to track with its distinct paw prints.
Belirgin pati izlerini takip etmesi kolay. İki tüccardan söz ettin.
Mentioned two merchants, so I might
O yüzden diğerinin cesedine de bakayım. Hı. Yani bunları öldürüp yese bari. Diyeceğim ki tamam, öldürüp yemiş. Yememiş ki.
Strange.
Yani bildiğini öldürüyor. Yanık izleri.
These burn marks.
Canavar, canavarın zehri mi yapmış?
Beast's venom make them?
Alt tür çok zehirli olmalı.
Subspecies must be highly toxic.
It is so indeed.
Aynen öyle. Gümüş basilisk yarası uzun süre kapanmaz.
The wound from a sterling basilisk festers.
Ayrıca yol burayı gösteriyor.
Need to brew a potion that'll neutralize that.
Onları nötralize edecek bir iksir hazırlamam gerekiyormuş. Tabii ki de ben öyle bir şey yapmayacağım. Niye yapayım ki? <laughs> Hop.
Strange. These burn marks.
Heh.
Beast's venom make them? Subspecies must be highly toxic. Busted barrels. Contents spilled all over.
Kırılmış variller içlerinde etrafa saçılmış. İçindekiler etrafa saçılmış.
Must have been tannin in there.
İçinde deri tabaklanmak için kullanılan tanenden olmalı.
Used to treat leather. Beast smashed the barrels. That's how the scent got on the skin.
Yaratık variller kırılmış, kokuyla yayılmış ki.
Lococo is so ferrous.
Lokoko çok mekaniktir. Güçlü kokular özellikle ilgi duyar.
Strong scents, especially the barrels, they must have drawn, drawn to the caravan.
Varili ön çekmiş olsa gerek. Karavan o yüzden yaklaşmış. Herhalde canavarın adı Lokoko.
Busted barrels slimed with venom.
Zehir kaplı kırılmış variller.
Hallmarks of attack.
Tipik saldırı izleri. Basilisk ikinci kurbanda burada yakalamış olsa gerek.
Basilisk must have caught the second victim here. Anyway, got two scents. Venom and tannin. Ought to be enough to track the beast.
Why track her at all? Your castle is protected.
Niye izin süreceksin ki? Locaste korunuyor.
Her death would forever destabilize the ecosystem.
Ölürse ekosistemin dengesi sonsuza dek bozulur.
Who knows what I see unforeseeable consequences down the line.
Sonra neler olur kim bilir. İşin ucuna tahmin edilemez noktalara gelebilir.
Simply refrain from provoking her.
Gelme peşimden. Sakın onu kışkırtmaya kalkma, ona zarar vermezsen o da sana dokunmaz.
Harm her none, and she too will leave you untouched. I...
Tamam.
Odor's dispersed.
Koku yayılmış her yerde sanki basilisk havada olmalı.
Seems to be everywhere. Basilisk must be high in the sky.
Bak buraya ışınlandı şimdi de.
Bloodstains.
Kan izleri gün gibi aşikar tabii.
Clear as day.
Şurada. F beş alayım. Sanırım sağdaki soru işaretine gideceğiz.
Scent's perceptible again.
Hani ben niye görmüyorum Geralt kokuyu? Ha şurası tamam. Şurası değil mi canavarın ini? Allah canını almasın, ödüm koptu ya. Salak şah spor seni ya. Allah'ın salağı ya.
Time to end this.
Geri zekalı. Ödümü kopardın ödümü. Geri zekalı. Şuraya inmeyeceğim önce bir. Şu basiliskin izine bakalım. Böyle gidelim. Hop. Ben koku falan görmedim ama oyun bana kokudan bahsediyor. Hadi bakalım. Koku falan yok burada.
Bakayım iyice. Heh, şurada.
Just as I expected.
Düşündüğüm gibi ikinci kurban ama nispeten daha az zarar görmüş.
Second victim, but relatively unscathed.
Basilisk onu daha sonrası için yuvasına götürüyorlar bir sebepten bırakmış.
Basilisk must have been dragging him back to its nest for later.
Hmm.
Dropped him for some reason. Wonder why.
Niye acaba? Fıçıcılar loncası kontratı. Sevgili Gaston. Panem varilleri için planlanan taşıma rotasına ilişkin sorununa cevaben yazıyorum. Doğrulama için söylüyorum. Loncanın desteklediği resmi güzergah hala Salvares komutanına, Salvares kontuna ait olan topraklardan geçmekte. Kurul geleneksel yolumuzdan sapmamız için hiçbir sebep görmüyor. Kont büyük Akdehşet, Akdehşet'in neler olabileceği tüm zararı karşılayabileceğine dair söz verdi. O yüzden tüm kargo yok edilse bile lonca açısından herhangi bir parasal kayıp söz konusu değil. Hmm.
Just as I expected. Second victim, but relatively unscathed.
Ayıp be.
Basilisk must have been dragging him back to its nest for later.
Geralt kalk şuradan.
Dropped him for some reason. Wonder why.
Niye acaba? Bence de niye acaba? Bırak şimdi cesedi. Ben oldum cinayet. Anlıyor musun Geralt? Yapma şunu. Cinayet. Ben oldum cinayet. Tamam, şuraya geldik. Koku geliyor. Koku şuraya gidiyor. F beş alayım.
Hear something?
Görüyorum ama basit çığlığı değil.
No basilisk screech.
İnsan sesleri mi?
Human voices?
Hop. Dağın kafası yavaşlıyor. Peşinde savaşçılar varken dönemiyor.
Roosted its nest.
Kolay gelsin kral.
Yamo, prepare the equipment.
Yamor, Auri, teçhizatı hazırlayın. Yaratık bir yerlere gitti. Onu geri çekmemiz lazım.
Beast wandered off somewheres. We got to lure it back.
Siz Skellig'dan mı geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz böyle?
And who might you be?
Sen de kimsin lan?
Funny. About to ask you the same.
Garip, ben de aynı soruyu sana soracaktım.
They call us the Reavers.
Bize yağmacılar derler. He.
Reavers?
Yağmacılar mı? Green, Greenfried'li misiniz yoksa?
Wouldn't happen to hail from Crinfrid, would you?
Aye, we do.
Evet öyle. Sen nereden biliyorsun ki? Hem sen de kimsin lan bir kere?
But how's it you know? And again, who the hell are you?
Bunlar şey değil mi? Bizim o Fiyerli abilerin şeyi. Ortak dostlarımız var.
Geralt of Rivia. I'm a witcher.
Silah arkadaşını tanırım. Boholt, Kenneth, Desperate yeni yetmeydi.
Know your brethren in arms. Boholt, Kenneth and Desperate, new boy too.
Sen o Süngersin.
Ah, you're that Witcher.
Evet, Boholt sözünü etmişti.
Aye, Boholt mentioned you.
Kılıcını fena sallıyor demişti.
Said you swing a mean sword.
Bunlar e, Hearts of Stone'dakilerin herhalde arkadaşları.
A professional.
Bir profesyonel geldiğini iyi oldu. Canavarla, canavara birlikte kafa tutarız.
Good you came along.
Zehri çok fenaymış diyorlar.
Could take on the brute together. Talk is the venom's something horrifying. Could use another pair of hands.
Yardımın zararı olmaz. Haydut çetesine aldığımız parayı adilce paylaşırız.
Fee what we've gotten from the guild, we'll share it fair and square.
Var mısın?
You in?
Gentlemen, this hurts my ears and pains my heart.
Beyler kulaklarıma kanıma acı veriyorsunuz.
You aim to kill Iocaste?
Locust'ı öldürmek mi istiyorsunuz?
It cannot be. The creature is protected.
Yaratık koruma altında.
If you fear to lose the guild's reward, I shall repay it and reward you doubly to leave the beast be.
Loncanın ödülünü kaybetmekten korkuyorsanız ben size öderim. Hem de yaratığa dokunmazsanız iki katını veririm. Ve neredeyse tükenmiş bir alt türün son örneğini öldüremezsiniz.
You cannot slay the last living specimen of a near-extinct subspecies.
Willing to pay, are you?
Para vereceksin öyle mi? Hiçbir şey yapmazsak.
Long as we do nothing.
İlk kez böyle bir şey duydum.
That's rather novel.
Buna ne dersin usta? Bildiğim kadarıyla yaratık insan ırkından beş tanesini götürdü şimdiye kadar.
What say you to that, Master? Far as I know, beasts culled the human race by five already.
Hmm. Hadi öldürmeyelim ya. Endemik bir tür.
Basilisk lives for now. We're not gonna kill it.
Öldürmeyelim hadi. Bir sünger canavar sanıyor.
Witcher defending a beast.
Hiç böyle bir şey gördünüz mü çocuklar?
Ever seen that, lads?
Ne diyorsunuz?
You like them peaches?
Biz parasına bakarız. Bugün pislikle işimiz yok demek ama sikke lafa etmiştin hatırladığım kadarıyla.
No scrapping with filth today, it seems. But, but, you made some mention of coin, as I recall.
Ver paramızı. Evet.
I did indeed.
Peki tabii sözüm sözdür.
And the word once given,
Bana da ver.
Your share, Witcher.
De payını sünger. Eyvallah. Hop. Yaptığım en kolay iş. Yolun açık olsun Sünger.
Easiest job I've ever done.
Seninle çalışmak garipti. Garip ama güzel.
Godspeed, Witcher. Strange working with you.
<laughs>
Strange, but nice.
Bence de hiç.
Godspeed, boys.
Yolunuz açık olsun çocuklar.
you spared your caste. I thank you.
Yokast'ı kurtardım.
Be assured, I'll take great care.
Başkasıyla beslememesi için büyük önlemler alacağımdan emin olabilirsin.
Gotta try harder.
İnsanları buradan uzak tutmak için daha iyi şeyler bulman
Figure out a...
I shall do.
lazım. Bakacağım. Efendim daha fazlasını kabul etmeniz lazım.
Master, you must accept more, be it a symbolic
Sembolik olarak bir değer. Siz gelmeseniz yağmacılar Lacoste'u öldüreceği kesindi. Lacoste diyorum ama ben de. Daha fazla sikkeye ihtiyacım yok.
Don't need any more.
Daha fazlası Ecra'nın kurbanı olan ailesi ödesen daha iyi.
Rather you paid it out.
Çok söylüyorsunuz efendim.
Noble of you, Master.
Tavsiye tüm. Para falan istemiyorum.
Your caste.
Yuvasından uçtu.
Must have sensed a threat.
Tehdidi hissetmiş olmalı. Eninde sonunda dönecektir ama.
She'll return.
Dönecek. Her zaman döner.
Always does.
Hatta şimdi nereye gittiğini biliyor bile olabilirim.
I suspect I might even know where she's gone.
Onu epey izledim. Sanırım kendisine bir eş bulmuş olabilir.
I tracked her away.
Normal bir basilisk. Gümüş değil.
But something might come of it.
Ama belki bir şey çıkar. Kim bilir.
Who knows?
Lacoste.
Your caste could lay new eggs.
Ben Lacoste diyorum ama <laughs> yeni yumurtalar bırakabilir.
Perhaps produce an entire...
Belki tamamen yeni bir kırma çıkar.
Sure, I hope not.
Umarım çıkmaz. Kendine iyi bak. Bedava görev. Çok iyi. Hop, mis gibi paramızı da cepledik. Ee, Şövalye yüreği. François'ı bul. Of, François da ta şeyde ya. Bakayım, eğer çok uzaktaysa gitmeyeceğim. Yanında ışınlanma bir şey yoksa. Gitmek istemedim ya şuna. Hazine avları. Kaşıktan dökülen karlar. Sölün yuvasına sahibinin gizemli kaşığını sor. Yok ya, yeter bence. Gerçekten bunu da yapmak istemedim. Niye bilmiyorum. Yoruldum. Hem ara bölüm hem kısa bir bölüm oldu ama olsun. Bütün yan görevleri bitirdik diyelim. Diğerlerini yapmak istemiyorum açıkçası. Yoruldum biraz. Böyle o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.